Merhaba arkadaşlar. TÜRKİYE'NİN Toplumsal Yapısı kitabımızın yedinci bölümünde konumuz Türkiye'de gençlik. Bu programda gençliğin sosyolojik ve tarihsel arka planını, Cumhuriyet'ten günümüze gençlikte yaşanan değişimi ve Türkiye'de gençliğin temel sorunlarını ele alacağız. Türkiye'de nüfusun önemli bir bölümü genç nüfus oluşturur. Zaman dilimi açısından değerlendirildiğinde UNESCO on beş yirmi beş yaş aralığını gençlik dönemi olarak belirlemiştir. Çok sayıda ülkede ve Türkiye'de ise on beş ila yirmi dört yaş aralığı genç nüfus olarak kabul edilir. Ancak belirtmemiz gerekir ki gençlik tanımı dönemlere, ülkelere ve gruplara göre değişmektedir. Bu bağlamda gençlik sadece yaşla tanımlanabilecek bir durum değildir. Gençlik dönemi olarak adlandırılan zaman dilimi de homojen bir yapı içermez. Yine de gençleri orta yaş ve yaşlılardan ayıran bazı özellikler bulunur. Örneğin gençler eylemcidir, eleştireldir, sabırsızdır, öfkelidir, idealisttir, isyankar ve protestocudur. Gençlik, kafa karışıklığının, kişilik ve değer bunalımlarının yoğun yaşandığı bir dönemdir. Genç nüfus, yaşanan yer, cinsiyet, eğitim, çalışma, ekonomik gelir ve din gibi unsurlara göre kendi içinde alt kategorilere ayrılır. Çünkü bu unsurların farklı olduğu gençler arasında değer, tutum ve davranışlar açısından son derece önemli farklar bulunur. Dünyada dönemlere göre bazı kuşak tanımlamaları yapılmıştır. Bunlardan ilki olan sessiz kuşak bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında doğanları kapsar. Bu kuşak kanaatkar, tutumlu, büyük sıkıntılarla karşılaşmış, iktidarlar karşısında itaat duygusunun yüksek olduğu bir kuşaktır. İkinci olarak bebek patlaması kuşağı ismini İkinci Dünya Savaşı sonrasında doğum oranlarında yaşanan artıştan alır. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğanları kapsar. Kültürel anlamda farklılıkların kabulü, iktidar baskısına karşı özgürlüklerin öne çıkarılması, istikrarlı bir çalışma ilişkisi, siyasete ve kitle hareketlerine ilgi bu kuşağın öne çıkan özelliklerindendir. Üçüncü olarak bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında doğan kuşak X kuşağı olarak adlandırılır. X kuşağında bireycilik yükselişe geçerken çocuk tercihlerinde azalma meydana gelmiştir. Dördüncü kuşak Y kuşağı olarak isimlendirilmiştir. bin dokuz yüz seksen iki bin yılları arasında doğan kuşağı kapsar. Bu kuşağın önemli özellikleri bireycilik, tüketim, rekabet, toplumsal bağlarda zayıflık, farklılıklara saygı, küresel etkileşim, teknoloji aşinalığı, toplumsal kurallara ve otoriteye mesafe, eleştirel olma ve yaratıcılıktır.
Son olarak iki bin ve sonrası doğan kuşak ise Z kuşağıdır. Teknoloji aşinalığı bu kuşakta çok yaygındır. Küresel bir dünyanın içerisinde büyürler. Etkileşim, haberleşme, yeme içme, dinleme ve izleme alışkanlıklarında küresel kültürden etkilenirler. Peki, tarihsel açıdan Türkiye'de gençliğin değer, tutum ve davranışları nasıl bir değişim göstermiştir? Şimdi bu soruya cevap arayalım. Cumhuriyet'in ilk kuruluş döneminde eğitim seviyesi yüksek, devletçi, idealist, laik, Cumhuriyet'in değerlerine bağlı bir gençlik prototipi oluşturulması hedeflenmiştir. bin dokuz yüz altmışlı ve bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde ise gençliğin ortak bazı özellikleri ortaya çıkmıştır. Bu dönemdeki gençler toplumsal sorunlara duyarlıdırlar. Gençler arasında siyasete ilgi ve katılım yüksektir. Bu dönemde tüketim çok gelişmediği için gençler arasında kanaatkarlık önemli bir değerdir. Ayrıca bin dokuz yüz yetmişli yıllarda gençlik açısından ideolojik kamplaşmalar artmıştır. Bu ideolojik kamplar arasında çatışmalar ve hatta silahlı eylemler de görülmektedir. Bunların dışında yetmişli yıllarda üniversite mezunu olmaya ve mesleğe dayalı statülere saygı da yüksektir. bin dokuz yüz seksenli ve bin dokuz yüz doksanlı yılların gençliğinin tutum ve davranışlarındaki en önemli etkiyi ise on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi yapmıştır. Darbe sonrası yaşananlar siyasete yönelik bir korku ve mesafe duygusunu beraberinde getirmiştir. Bu dönemde ailelerin çocuklarıyla ilgili en büyük korkusu çocuklarının siyasal grupların içerisinde yer almasıydı. Böylece seksenli ve doksanlı yılların gençliğini tanımlayan en önemli özelliklerden birisi o dönemdeki gençliğin apolitik olmasıydı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'de önemli yaşanan bazı gelişmeler gençliğin tutum, değer ve davranışlarına da etki etti. Örneğin ekonomide liberal politikalar ön plana çıktı, ithalattaki kısıtlamalar kaldırılarak yabancı ürünler piyasaya girdi. Reklamlarda sürekli tüketime vurgu yapıldı. Böylece bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'de gençler arasında tüketim önemli bir değer haline gelmeye başladı. bin dokuz yüz doksanlı yıllar ise geniş kitleler arasında kanaatkarlığın yerini tüketime bıraktığı, tüketimin kredi kartları borçlarının yaygınlaşmaya başladığı bir dönemdi. Bunlara ek olarak seksenli yıllarda seyahat kısıtlamalarının kalkması, özel televizyonların yaygınlaşması, yabancı sermayenin teşviği gibi unsurlar ulusal sınırların aşılmasına yol açtı. doksanlı yılların ikinci yarısında da internetin evlere girmesiyle birlikte küresel etkileşim mümkün hale geldi. Böylece bu dönemin gençliği küresel etkileşimin yoğun olduğu bir gençlik şeklinde tanımlandı. Yeme içme, dinleme, izleme, okuma, giyim, ilgi alanlarında küresel benzerliklerin yaşandığı bir gençlik öne çıkmaya başladı.
Bunların dışında seksenli ve doksanlı yıllarda kısa yoldan köşe dönme olarak tanımlanan bir an önce zenginleşme gençler arasında önemli bir değer haline geldi. Gençlikte konformizm yaygınlaşmaya başladı. Evlenme yaşları yükseldi, bekar kalma tercihleri arttı, aile bağları ve toplumsal bağlar zayıfladı. iki binli yılların gençliğinin değer, tutum ve davranışlarını belirleyen en önemli unsurlardan birisi ise internet oldu. Çocuk yaştan başlayarak gençlik dönemlerinde bilgisayar ve internet kullanılması gençler arasında küresel bir benzeşme yarattı. Geçmişte toplumsallaşma sürecinde etkili olan aile, okul gibi kurumlarken iki binli yıllardan sonra internet ve sosyal medya bu alanda ön plana çıktı. Gençlikte duyu kaybı yaşanmaya başladı. Görsellik ön plana çıktı ve dikkat kayıpları arttı. Gençler arasında boş zaman geçirmek için sanal dünya önemli bir yer haline geldi. Evet arkadaşlar, buraya kadar tarihsel süreç içerisinde dünyada ve ülkemizdeki gençliğin özelliklerinden bahsettik. Peki, günümüzde Türkiye'de gençliğin ne gibi sorunları bulunuyor? Şimdi de bu soruya cevap arayalım. Özellikle son yıllarda gençler arasında işsizliğin giderek arttığını söyleyebiliriz. Haziran iki bin on dokuz verilerine göre Türkiye'de işsizlik oranı yüzde on üç iken bu oran on beş yirmi dört arası yaş grubunda yüzde yirmi dört virgül sekizdir. Cinsiyete göre bakıldığında ise kadınların işsizlik oranının erkeklerden daha yüksek olduğu görülür. Gençler arasında işsizliğin yüksek olmasının çok önemli toplumsal sonuçları ortaya çıkmaktadır. Bu sorunlardan bazıları şunlardır. Güvensizliğin artışı, umutsuzluğun artışı, şiddetin artışı, suçun artışı, bağımlılık yapan madde kullanımında artış, kayıt dışı ekonominin artışı, yoksulluğun artışı ve fundamentalist hareketlerin artışı. Bunlara ek olarak işsizliğin yaygın oluşu ve ekonomik sorunların artışı, eğitimli, vasıflı, nitelikli çok sayıda gencin kendisine yaşam alanı olarak yurt dışını seçmesine de neden olmaktadır. Bu durumda Türkiye'nin geleceği için önemli bir sorun oluşturmaktadır. Türkiye ekonomik kalkınmada önemli rol oynayacak, çoğu bilgi ve hizmet sektöründe uzman kişiden mahrum kalmaktadır. İkinci sorun olarak gençler arasında geleceğe yönelik umutsuzluğun yaygın olmasından söz edebiliriz. Günümüzde işsiz çalışmak isteyen, iş arayan, kendi seviyelerinin altında işe girmeye razı durumda olan önemli bir genç kitlesi bulunuyor. Bu gençlerin büyük bir bölümü iş bulamıyor. Bu durumun önemli bir sonucu olarak da gençler arasında geleceğe yönelik güvensizlik, karamsarlık, umutsuzluk artıyor.
Gençliğin sorunlarından üçüncüsü kuşaklar arası kültürel çatışmaların yaygın olmasıdır. Günümüzde gençliğin bireyciliği ve tüketiciliği yüksektir. Bireyci kişilik yapısında kişiler hayatın merkezine kendisini koyar ve kendi isteklerini tatmin etme duygusu öne çıkar. Bu durum dayanışma, empati, ötekini düşünme ve sosyal sorumluluk duygularını aşındırır. Sürekli bir tatminsizlik, boşluk durumu öne çıkar. Bu durum ebeveynler ve çocuklar arasında anlaşmazlıkları da giderek arttırır. Teknolojideki değişmeler hızlandıkça gelecekteki genç nüfus ve diğer nüfus grupları arasındaki kuşak çatışmalarını daha da artıracağı söylenebilir. Kuşaklar arası kültürel çatışmaların önemli bir nedeni de gençlik çağının özerklik ve bağımsızlık arayışının en fazla olduğu ama ekonomik, yasal, güvenlik gibi birçok farklı açılardan her türlü bağımlılıklarının en yüksek olduğu dönemi temsil etmesidir. Başka bir nedeni de kuşaklar arasında bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra gittikçe büyüyen değer farklılıkları oluşturmaktadır. Son olarak eğitim sisteminden kaynaklanan sorunlardan bahsedelim istedik. Türkiye'de ilköğretim, ortaöğretim ve üniversite düzeyinde çok iyi, küresel kalitede eğitim veren eğitim kurumları bulunmaktadır. Ancak bunun yanında eğitim kurumları arasında büyük eşitsizlikler, eğitim kadrosu açısından da nitelik açısından da önemli sorunlar söz konusudur. Hem bu nedenle hem de işsizliğin yaygın olması nedeniyle gençler arasında eğitime duyulan güven duygusu zayıflamaktadır. Eğitimin gençlere nitelik açısından önemli beceriler ve geniş bir bakış açısı kazandıracak şekilde yeniden organize edilmesi gerekmektedir. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin Toplumsal Yapısı kitabımızın yedinci bölümü olan Türkiye'de Gençlik burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.